Hoş geldiniz. Ünlü istihbaratçının verdiği bilgilerden hareketle Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de kimlere suikast yapabileceğini isim isim açıklayacağım ama önce Süleyman Soylu'ya bir parantez açalım. Sayın Süleyman Soylu'nun saygıdeğer annesi hasta ve birileri sosyal medyadan rezilce küfürler etmiş. Hepimizin lanetlemesi gereken bu utanmazlık sonrasında Bakan Süleyman Soylu feveran etti. Niye mi? Küfredenlerin tutuklanmamasından ötürü. Bir evladın duygusallığını saygı ile karşılarım, anlarım. Lakin bir İçişleri Bakanı böyle mesajlar veremez. Verirse onun adı yargıya müdahale etmek, talimat vermek olur. Ayrıca ülkemizin hukuk sisteminde küfür etti diye tutuklama uygulaması yok. Yargı olmayan bir kanunu nasıl uygulasın? Bir başka şey, sahibi Süleyman Soylu benzer tepkiyi mesela Ankara'nın göbeğinde bir hafta önce Parti Genel Başkan Yardımcısı ve gazeteciye silahlı sopalı saldırı olduğunda göstermiş miydi? Keza Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç etmek isteyenler için bu minvalde, bu mealde mesaj vermiş miydi? Hayır, vermemişti. İfade ettim, Süleyman Soylu İçişleri Bakanı, yani devlet adamıdır ve bütün olaylara eşit tavır takınmak zorundadır. Bunu yapmaz ise, ki maalesef yapmıyor, o zaman asla devlet adamı olamaz, siyaset elemanı olur. Bu vesile ile şu konuya da açıklık getireyim. Süleyman Soylu'nun M H P tabanına oynadığı doğru da M H P'de genel başkan olması asla mümkün değil. Evet, Süleyman Soylu Bahçeli isterse M H P'den belki milletvekili olabilir, lakin M H P'ye baş lider olamaz. Zira Süleyman Soylu'nun geçmişte ülkücülük yok. İlaveten Süleyman Soylu'nun bugünkü popülaritesi tamamen bakanlık görevinden ötürüdür. Bakanlığı bıraksın, emin olun bir ayda unutulur gider ki benzer örnekler ortadadır. Bir başka başlığımız değerli seyircilerim, Türkiye'de A K P ile beraber ödül ticaretinin başlamasıdır. Evet evet, sözde basın kuruluşları para karşılığı ödül dağıtıyor ki bunların bazılarına medya Oscar'ları bile denilebiliyor. Ya o Türkiye'de medya mı var ki Oscar ödülleri olsun? yüzde doksan beşi saraya bağlı. Yapılan ticaret de bu eksendedir. Medya Oscar'ları adı altında saray yani Tayyip Erdoğan ticareti yapılıyor. Parayı verene ödül veriliyor. Ödül töreni nerede? Sarayda. Ödülü kim veriyor? Recep Tayyip Erdoğan.
İşte Erdoğan'dan ödül almak isteyen bastırıyor parayı, medyanın sözde kuruluşlarının ödül listesine giriyor. Diyeceksiniz ki bunun piyasada ne karşılığı olabilir? Şöyle oluyor değerli seyircilerim. Tayyip Erdoğan'ın elinden ödül aldın mı devletin bütün kapıları ardına kadar sana açılmış oluyor. Devlet görevlileri de el pençe Tayyip Erdoğan'la çekilen fotoğrafın ucu sohbette gösterilince açıl susam açıl diyor. Şaka yapmıyorum. Tayyip Erdoğan'ın devlet ve yönetenleri nezdindeki imajı, itibarı aynen budur. Ama korkuyla, ama sevgiyle bugün devlet katında Erdoğan'a adeta bir iman söz konusudur. Bu durum bilindiği için de kimi uyanıklar uyduruk medya organizasyonlarına parayı bastırıyor, sarayın adamı görüntüsüne giriyorlar. Bakın aktardıklarım yüzde yüz kanıtlıdır. Zira kimi iktidar gazeteleri ve kimi iktidar yandaşı yazarlar bile bu rezilliği kaleme aldılar. Bu vesileyle şunu da belirteyim. A K P ile beraber üçüncü sınıf gazetecilerle kadınlığını kullananlar bugün medyada etkili yerlerdedir. Değerli seyirciler, gelelim ünlü istihbaratçının C I A Türkiye'de suikastler yapacak ifadesine. O isim Genelkurmay Başkanlığı'nın eski istihbarat başkanı emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin'dir. Evet, Pekin'e göre Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi kaosa sokmak için pusuda beklemektedir. İsmail Hakkı Paşa aktardıklarının tahmin değil bilgi olduğunu da söyledi ki başka bir ifadeyle bunun anlamı devletimizin istihbarat kurumlarında bu tür verilerin olduğudur. Peki hedefte kimler var ve amaçlanan ne midir diye sorarsanız İsmail Hakkı Pekin'e göre hedefe oturtulanlar toplumda karşılığı olan isimler. Yani öldürüldüğünde ahaliyi sarsacak ve tepki koymaya taşıyacak olanlar. Mesela Atatürkçü, Cumhuriyetçi, laik çevrelerin çok itibar ettiği gazeteci ve yazarlar. Mesela yine laik çevrelerin önemsediği sanatçılar. Mesela sol cenahta ideolojik zemini olan Canan Kaftancıoğlu ve Hüseyin Akgün gibi siyasetçiler de olabilir. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi'nde Devlet Bahçeli'nin yakını olan milletvekilleri olabilir. Mesela Alevi kesimin önder isimleri, mesela Kürt ve H D P kesiminden siyasetçi ve aydınlar olabilir. Mesela İslamcı camiadan kanaat önderleri, yani bazı cemaat şeyhleri de olabilir.
Hülasa ifade ettiğim gibi öldürüldüklerinde toplumu kızdırıp ateşleyecek olanlar hedefte. Peki C I A ya da Amerika Birleşik Devletleri bundan ne mi kazanacak diye sorarsanız, Türkiye'yi istikrarsızlaştırıp kaos yaratacak ve dahası iç savaş ortamı yaratacak. Bu şekilde de Türkiye bağlamındaki projelerini, gayelerini bir bir hayata geçirecek. Şunu ifade edeyim, İstihbaratçı İsmail Hakkı Pekin Paşa masal ya da martaval anlatmıyor, sorumluluk sahibi olan bir vatansever olarak eşikteki muhtemel akıbeti seslendiriyor. Abartıyor demeyin, biz böyle şeyleri daha önce çok gördük, yaşadık. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda aynı tabanca ile aynı gün hem ülkücü hem devrimcilerin öldürüldüğünü o dönemin savcılarından birebir dinledim. O zaman da amaç sokağı ateşe verip Türk Silahlı Kuvvetlerini yani orduyu müdahaleye mecbur etmekti ki aynı şey bugün de geçerlidir. Keza FETÖ darbe teşebbüsü olayı yani on beş Temmuz ihaneti de gözler önündedir. Buradan hareketle suikastler ve cinayetler sezonu açılırsa eyvah ki eyvah değerli seyircilerim. Zira bulunduğumuz ekonomik çöküş ve yıkım tablosunda toplum yani kitleler zaten parlamaya ve taşkınlığa ruh hali itibariyle hazırdır. Bunun anlamı sokağın patlaması kaos olur. Evet, kargaşa egemen olursa işte o zaman zorunlu olarak askeri müdahale gibi bazı seçenekler gündeme gelebilir. Bakın çok açık ve seçik ifade edeyim. Türkiye'de Amerikan destekli bir askeri darbe olursa bu işin ardında mutlaka ama mutlaka FETÖ olacaktır. Zira C I A'nin ülkemizdeki işbirlikçileri o casus şebekesinin unsurlarıdır. FETÖ'nün dolaylı darbesi ise eşittir iç savaş demektir. Buradan hareketle hiç kimse aman Tayyip gitsin asker gelsin filan dememelidir. Evet, Tayyip Erdoğan mutlaka gitmeli ama askeri darbeyle değil, milletin oyu ile gitmelidir. Darbe ile giderse Tayyip Erdoğan tarihe mağdur diye geçecektir. Türkiye'de Amerikan mandası konumuna düşecektir ve ülkemiz Allah korusun Yugoslavya misali parçalara bölünecektir.
İstihbaratçı İsmail Hakkı Pekin'in şu hatırlatması da çok önemli. Diyor ki askeri silahların polis ve jandarmaya kullanım izni çıkması tesadüf değil, devlete gelen bazı bilgilerin sonucudur. Bu karar o bilgiler sonrasında alınmıştır diyor. Bunun okuması C I A ve Pentagon'un Türkiye'de darbe yaptırma çalışmalarına başladığıdır değerli seyircilerim. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden Kasım ayının başında seçildi malumunuz ve Tayyip Erdoğan onu hemen tebrik etmişti. Aradan aylar geçti. Biden Tayyip Erdoğan'ın tebriğine geri dönüş yapmadı ki diğer ülke liderlerine bu geri dönüşü yapmış. Geri dönüşün yapılması aslında teamül. Eğer yapılmadıysa bunun özel bir anlamı var demektir. Ne midir bu özel anlam diye sorarsanız, A B D'deki yeni yönetimin Tayyip Erdoğan'ın üstünü çizmesi demektir. Tablo bu ise İsmail Hakkı Pekin'in verdiği bilgiler ve yaptığı analiz daha bir gerçeklik ve önem kazanıyor. Bu vesileyle altını çizeceğim bir başka şey de Tayyip Erdoğan'ın bulunduğumuz bu süreçte bile bütün bunlara rağmen bile yanlış politikalar izlemesidir. Evet, Erdoğan toplumun tamamını kucaklaması gerekirken o hala yandaşlarını kucaklamakla meşgul. Amacı tabanını konsolide etmektir. Lakin bu durum toplumu cepheleştiriyor, toplumu kamplaştırıyor. Oysa mevcut tehdit tablosundan hareketle Türkiye'nin içeride yumruk misali bir bütün olması lazım. Bakın, Türkiye dışarıdan yıkılamaz değerli seyircilerim. Lakin içeriden bölünebilir ki emperyal proje ve hedef de budur. Türkiye'yi inanç, etnik ve mezhep üzerinden ayrıştırıp düşmanlaştırmak ve birbirinden koparmak istiyorlar. Proje budur. Altını çiziyorum, aktardıklarım komplo teorileri değil, istihbari bilgilere dayalı projeksiyonlardır. Bizi izlemeye devam edin.